Kendi etrafında 3 tur atacaksın. Eğer kaleyi tutturmayı başarırsan 100 TL kazanacaksın bize. Şöyle bir saniye. Şimdi kendi etrafında 3 tur dön. Top tam önünde.
2. Tam önünde, düz yürü. Önünde.
Vur topu hadi.
Düz yürü yürü. Açma açma, düz yürü.
Kaybetti, kaybetti. Kaybetti, kaybetti. Topa vuramadı ki.
Bir daha orada ha.
Başla. Göz bandını tak, indir aşağıya doğru. Etrafını 3 tur dön. Bir tur daha dön. Bir tur daha dön etrafında. Şimdi şutunu çek. Helal olsun ama yine 3 tur döneceksin. Bakma attan ki. Attan bakma, 3 tur dön.
2. Son. 3.
Şimdi şutunu çek. Çek. Vur topa.
Yok. Yok. Bak. Bak seni götürüyorum.
Tamam abi, dur dur bir saniye. Bir saniye.
Vur topa.
Maçı. Ama vurdu.
Öğrenme bak, buna para vermiyor. Çocuklar sadece eğleniyor.
Abi biz de gösterdim.
Tamam, eğlencesine. Ama video çekiyorum ben, paylaşıyorum.
Videoyu çekeceksin.
100 lira ver.
Deneyeceğiz. Olur mu?
3 tur, 3 tur. 3 tur dön.
2. Bir daha.
Şimdi şutunu çek.
Tam Önünde.
Hadi.
Tam önünde.
Yavaş Ali pasa.
Ay bir daha. Ha, tam orada.
Kaleye gitti. Kaleye gitti.
Böyle. Dur, önce göz bandını düzeltelim. Kendi etrafında 3 tur dön.
Ne olur. Ali Doğan.
Tamam. Şimdi topa vur. Koş topa vur. Bir daha. Bir daha koş koş. Bir daha.
Şuna dimdik git. Tuna önünde vur.
Burnunun dikine.
Şimdi vur.
Burnunun dikine.
Yavaş.
Şimdi koş topa vur. Helal olsun, vurdu. Çok güzel vurdu.